Evet dostlarım selamlar. Sura serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Fazla uzatmayacağım. Ee, direkt videomuza geçmeden önce e, açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Hem oyun hakkında sorularınız olabilir, hem oyun oynarken arkadaş arıyor olabilirsiniz. Sunucumuza katılıp sohbet muhabbet edip oyun oynamak için e, destek olabilirsiniz. Geldik suramızın e, lanet kitabını da verelim bakalım. Çok güzel. Hiç yakmadan geçiyor yani ayözütü. Araştırmanın özü sağ olsun. yedi tane kalmış. Gayet iyi gidiyor. Malum petimizi kırk bir level yaptık. Yavaştan onu da kasmaya başlayacağız. Şöyle mama depomuzdan biraz mama stekleyelim üstümüze. Şimdilik bu kadar yeterli olur. Biz yavaştan sürgüne çıkalım. doksan beş rush. Dostlarım çark aslından dolayı küçük ekranda oynuyorum biraz. Kusura bakmayın tekrardan. Ben pazarımı yenilemiştim. Şöyle dört won'a aldığımız on beş rüzgar, bin beş yüz E P, on beş S T R, e, Sura çeliği vardı artı dokuz. dört won'a almıştık. sekiz won'a satılmış. Gayet temiz bir kar. Hayırlı olsun. Dostlar şöyle gördüğünüz gibi doksan dört levelimize ulaştık. Son kaldı bir, artık sürgünden çıkmak <laughs> istiyorum Sura'yla. Pencereli ekrandayım. Tekrardan kusura bakmayın. Çok fazla söyledim ama bu pencereli ekran rahatlığı inanılmaz. Çünkü tam ekran oynadığımda normal masaüstü çözünürlüğümle, e, oyun çözünürlüğü aynı olmadığından altta batarken iki üç saniye bekletme yapıyor. Bu da beni çok yavaşlatıyor ve tilt ediyor. O yüzden böyle oynuyorum. Kasmaya devam. doksan beş olalım artık. Dostlar yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Simyalar bitti. Potlar bitti. Ama umudumuz hele daha var. Artık bitsin şu çile. Son slotları elimizle keselim artık. Zaten dört gündür otomatik avdayız. Şöyle. Hadi bakalım doksan beş. Hayırlı olsun. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir abime boş vermiştim dört on. Onu da üstümüze alalım. Sürgündeyim diye yan çarıma vermiştim. seksen iki won paramız oldu. Bir de elli hemen şurada artı dört on ateş, e, bileziğimiz var. Cennet bilezik sürgünde düşürdük. O satılmış. Bunu da alalım üstümüze. Ben bütün envanterleri düzenliyorum. Depo çarlarımı hepsini size göstereceğim şimdi. Balıktan ne kadar kastık, sürgünde ne kadar kastık falan filan. Toplayayım gelin. Dostlar bir tane nakliye alıyoruz şöyle. Hayırlı olsun arkadaşa da bize de. Ninja'mızda petimiz var biliyorsunuz tip altı. Onu bu çarın üstüne alacağım. Bu çarda kasacağım. Dostlar geldik bu çarımıza. Bu çarımızda da şöyle bir envanter neredeyse. Arkada da biraz var. Cennet bilezik var. Bunları birlikte basarız, hem içerik olur bize. Onun dışında böyle kalan, e, artı dört mamalar. Onun dışında ne var? otuz ortalama zehir var. on beş beceri zehir. Şöyle otuz altı ortalama orkide can.
Bunun dışında diğerleri vırtı çok önemli değil. beş tane deniz kızı sandığı, istiridyemiz var. Dün de ay ışığı etkinliği varmış. yüz otuz beş tane ay ışığı kastık. Bunun dışında bunlar para ediyor mu bilmiyorum, bakarız. Pet mamalarını zaten petimize yedireceğiz. Çarımızda da balıklar, işte anahtarlar, vırt sırt, balıklar falan filan var, sandıklar. Ee, bunları da pazara atacağız. Anet kitabımızın da süresi gelmiş. Bunu da verelim hemen. Çok iyi. Hiç akmadan geçiyor vallahi maşallah. altı tane kaldı. Bunu da bitireceğiz. Ninja'mız seksen yedi level oldu. X P'si altmış sekiz. Şöyle seksen level sandığımız var. Bunu açalım hızlıca. Ne çıktı içinden? Core arttırma falan filan güzel. Ve Efsunları, e, bir değerlendireceğim. Hemen geleyim. Geldik bu kaskı efsunlamaya. Bu kaskı biliyorsunuz on dört won aldık. Cidden beleş bir fiyat. Hani otuz S T R'si olmasa bile bu fiyattan bile beleş. Ben buna çok ep harcamak istemiyorum. O yüzden benim ihtiyacım olan şimşek. Çok sordum bu efsunu. on beş rüzgar, yirmi şeytan. Bir kişi kal dedi, on kişi değiş dedi. O yüzden değişeceğim. Yani bunu kullanacak bir yerimiz yok. Zaten bunu biz Zodiac için aldık. Şimşek lazım. Bağlı efsuna gelmez biliyorum. Fazla uzatmadan hani on şimşek arıyoruz. on şimşek gelirse inşallah bizim için kafi. dört şimşek geldi. Ee, beş yarı altı rüzgar. Hadi bir on şimşek. Hani zaten on beş gelmesi imkansız bu efsunlarla. üç saldırı hızı, dört şimşek. Ah be oğlum. on şeytan, on büyü. Ah. Ah şimşek, ah şimşek. Ne geldi? Vırt tırt kötü. Bir dörtlü efsun atalım buna. Çektik dörtlü efsun. Bir tane dörtlü patlatalım. Yani on beş şimşek arıyoruz tabii ki de. Hani on şimşeğe de kalır mıyım bilmiyorum. Şöyle ne geldi? Hadi oğlum şimşek yorma bizi. on büyü müyü. Yani bağlıyla daha güzel geldin sanki hani. on ateş, on şeytan meydan. Oğlum hadi bir on şimşek ya, on beş de değil. altı şeytan vırt tırt. Şimdilik kalsın. Ben buna hep bayılmak istemiyorum. Bunu elimize efsun geçince yavaş yavaş atarız. E, bu arada petimizi aktaralım. Şöyle. Nakliyi alalım. Güzel. Şöyle aktaralım. Hayırlı olsun. Korlarımızı açmadık ama çok da göstermeye gerek yok gibi. Yine biz bakalım hani belki bir şey çıkar falan. Sanmıyorum buradan bir şey çıkacağını. on x'imizi hızlıca deneyelim. Yandı. Hepsinin geçmesi lazım. Yandı zaten. İhtimal kalmadı. Devam. Bir tane de ruh taşı okuyalım. Belki artık Perfect Master yaparız. Haydi. Haydi. Hata mı? Hata dedi. Devam. Dostlar biliyorsunuz elimizde iki tane, e, artı sekiz kask vardı. Bunu sürgün için yaptık. Bunu da V S'lik, e, Ninja'da öyle dursun diye yapmıştık. İki tane artı sekiz, ikisini de dokuza denemek istiyorum ama bize parşömen lazım. Parşömen için de sürgünde kastığımız ay ışıklarını açacağız. Ondan önce de çıtır bir deniz kızı sandığı açılımını yapalım dedik. Şu an bir karbon fiber alsak <laughs> derken Bu bir otuz beş won. Kafadan bir won kar oldu. Kor çıktı. Yang çıktı. Rastgele sandığı. Bundan da süslü saç tokası. Çok güzel bir kar oldu buradan. Ben ay ışıklarımızı da açalım hızlıca. altı tane parşömen, yok beş tane parşömen çıkarmışız. yedi tane dezen. Onlar önemli değil çok. İkisini de dokuza deneyeceğim. Bir tanesi geçse bizim için kafi. Zaten kar etmek için yapıyoruz. Bunların ikisini de her türlü pazara atacağım. Geçse de geçmese de. Fazla uzatmadan şöyle birinciyle başlayalım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir dokuz görelim. Yaktık. Bunu denemeyeceğim. Direkt pazara atacağım. Hadi bakalım ikinci tur. Malzememiz var inşallah. Hadi oğlum. Hadi oğlum sen geç. Aa, ikisi de patladı. Neyse böyle pazara atalım. Rüzgarlı item ararken ucuz itemler buldum. Şöyle Koylu Kemal adlı kardeşimiz iki ona bir tane bakır kolye kurmuş. Şöyle baktığımızda H P'liler neredeyse iki altmıştan başlıyor. Şöyle bir elli M kar. Tabii fake değilse değilmiş. Yani inanılır gibi değil. Bir tane balık sandığı açtım. Efsun çıktı. Bağlı Efsun. Efsun değiştirdik. on şimşek geldi. Hayırlı olsun. Yani bu kadar his gelir yani. Bir tane dedim tıklayayım dedim şuradan. Ufaktan orman için item bakmaya devam ediyorum. Şöyle dokuz buçuk ona yirmi şeytan on hareket hızlı zümrüt küpe buldum. Şöyle baktığımızda muadilleri yani yirmi şeytan on ondan başlıyor. Üstüne bir de on hareket hızı var. Uygun. Bunu alalım. Bizde de abonos küpe vardı. O abonos küpeyi ne yapacağız bilmiyorum. yirmi şeytan, yirmi eşya on şeytanlı. Belki pazara atarız. Belki savaşçımızda kullanırız. Şimdilik dursun kenarda. Ufaktan itemleri tamamlamaya devam ediyoruz. Bakayım şöyle. yirmi üç gün on beş rüzgar. Kahin cübbesi iki yirmi beşe bunu alalım. Bizim kostümümüz vardı ama bunu Efsun'u bozamayız tabii ki. Bu kalacak Zodiac için. Zodiac parçalarımızı da şöyle kenarda biriktirelim. Onun dışında şöyle gri kurt giysisi buldum bir won'a. Yani bunu yansıtmak için alacağım. Ben bunu görüntüsünü çok seviyorum. Pazarda da hiç yok. Zaten çok nadir geliyor. Şöyle bakalım. Gayet güzel duruyor. Belki savaşçımıza da yansıtırız. Şimdilik dursun bakalım böyle. İtem bakmaya devam.
Şöyle yalandan item bakarken böyle bir ayakkabı gördüm. bir buçuk K, on pençe, on kılıç, on bıçak. E, fake değilse dört vana ucuz bence. Ki fake değilmiş. E, beleş yani, bunu atsak pazara bence bir sekiz on won'u var. Şöyle emsallerine baktığımızda hani H P'siz aynı savunmalı yedi won. Bence bu sekiz won on won'a gider, güzel bir kar var. Kostüm kaskımızı da şöyle halledelim. kırk sekiz günlük on beş rüzgar bize gayet yeterli. Neden dört won'a bunu aldım? Çünkü on beş günlükler iki won'dan üç won'dan başlıyor zaten. kırk sekiz gün alırım. Hem on beş rüzgar hem günü çok yüksek. Bir deneyelim bakalım çarımız dayanıyor mu dayanmıyor mu? Hani fazlalıkları ona göre satarız. Şu an ne eksik ne fazla bilmiyorum. Bir gidip görmek lazım ormanda. Şu anki eksiklerimiz bilezik ve ayakkabı kaldı. Kask almak istemiyorum on beş rüzgarlı. Zaten yüz level olacağız. Direkt biz, e, berserkerli kask alırız yüz level olunca. Ufaktan item bakmaya devam edeyim. Karbon fiberimiz satılmış bir nokta yirmiden. bir otuz beşe kurmuştuk ama bir yirmiye kadar düştüm. Satılmamıştı. Hayırlı olsun. Dostlar arkadaş şöyle iki tane yakut getirdi. Üste at dedi. Vallahi bakalım onun şansına geçecek mi? Geçerse terto atacağım dedi de. Vallahi inşallah geçer, ilk <laughs> defa böyle bir şey ee, karşıma geliyor. Bakalım saflık derecesinde. İnşallah geçer ya. Ya kendi itemim olsa o kadar şey değil de başkasının olunca hadi oğlum inşallah geçersin. Çok güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bakalım. Ort savunma, ort direniş. Ah be. Neyse kankam hayırlı olsun. Kar mı zarar mı bilmiyorum da Terto'yu deneyecekmiş zaten. Ona da hayırlı olsun. Dostlar arkadaşlar durdurak yok. Terto'ya bas diyor. Valla iyice işler <laughs> kızıştı. Reisim sen ne yaptın ya? Bu denenir mi bilmiyorum da. Herhalde geçse bile Mükö'ye denenir. Heyecan yaptım, dur bakalım. Sağa sola yapalım şöyle. Hadi oğlum üzme bizi. Bizim eşyamız değil, başkasının eşyası. Geçse inanılmaz mutlu olacağım. Hadi oğlum. Oy çok iyi be. Ne geldi? Ortzara savunma. Allah bizim çarın da şansı fena değil. Zaten saflıkta geçmesi çok yüksek ihtimalle arkadaşı da hayırlı olsun. <laughs> Gitme üstte. Neyse kafi, arkadaşı da hayırlı olsun. Biz devam edelim. Arkadaş basmamızın hatırına şöyle bir şey hediye etti. Ona da çok teşekkür ederiz buradan.
Çok çok selam olsun arkadaşa buradan.
Ben
Ee, bize bir tane ateş ayakkabı lazımdı. Çıtır şöyle on üç buçuk ona en ucuz bu. Bir K P on kritik. Şunu alalım. yedi canavar gelecek buradan. Bir tane de rüzgarlı alacağım düz H P ile. Onu da hani otoya salarsak rüzgarlı olsun, canımız inmesin hesabı. Şimdilik böyle bir kask kaldı. Bir de kask hayalim artık, e, ormana çıkalım yavaştan. on beş eme şöyle on beş rüzgarlı para değil zaten. Beleş. on beş eme alalım. Bunu ben bir artı dört yapsam yeter. Çok uğraşmaya gerek yok. Şöyle iki otuz beşe de düz, e, rüzgarlı bir tane ayakkabı alalım. Parayı çok güzel harcadık <laughs> ama yapacak bir şey yok. İhtiyacımız var bunlara. on tane altın sudak alalım. elli M'den şöyle aldık. Bu arada Jardel kardeşim kusurunuza <laughs> yakut basmış. Şöyle bakın. S T R Ort savunma gelmiş. İnanılmaz. Yani o benim zaten Terto'ya basıştan, o geçişten belliydi yani. Ben bile Terto'ya kadar tak tak geçirdiysem kardeşime helal olsun. Buradan hayırlı olsun tekrardan. Çok iyi geçirmiş ona da. dokuz yüz elli bir karbon falan ediyormuş. Hazırlıklar tamam gibi. Biz ufaktan artık çıkalım büyülü ormana. Bir kasmaya başlayalım. Bakalım X P bonus oranları nasıl, hasarımız nasıl, bir test edelim. Let's go.